Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'ın elenen yarışmacısı Birsen Bekgöz, program ve Acun Medya hakkında şok eden iddialarda bulundu. Türkiye'nin en popüler programlarından birisi olan Survivor'da kaos ve entrika kazanı kaynamaya devam ediyor. Her gün T V sekizde yayınlanan yarışma programı, tüm dikkatleri üzerine çekmeye devam ederken elenen yarışmacıların ilk açıklaması merak konusu oluyor. İşte bugün de bir süre önce yarışmadan elenen Birsen Bekgöz, yarışma ve Acun Medya hakkında verdi veriştirdi. İşte Birsen Bekgöz'ün iddialarının detayları. Acun Ilıcalı'nın ülkemize kazandırdığı en büyük şeylerden birisi Survivor oldu şüphesiz. Uzun yıllardır devam eden ve Türkiye'nin en popüler yapımlarından birisi olan Survivor, bu sene oldukça gündemde. Yarışmada dedikodu, kaos, entrika ve aşk kazanı durmadan fokurdarken eski yarışmacı Birsen'in iddiaları çok konuşulacak cinsten. Birsen Bekgöz, Survivor'ın kırk üçüncü bölümünde adaya veda eden isim olmuştu. Giderken, beni çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Burası All Star ve biz de birer starız. Kocaman ekip Survivor yaşıyoruz, demişti. Umarım hak eden şampiyon olur. Güneş artık benim için doğacak diyerek adaya veda eden Bekgöz, sosyal medyada program ile ilgili açtı ağzını yumdu gözünü. Twitter ses odalarında hayranları ile görüşen Bekgöz'ün söylediği iddia ettiği sözler ise şöyle. Adada o kadar çok şey konuşmamıza rağmen Acun Medya neyi isterse onu cımbızla çekip ekrana yansıtıyor. Her şeyi görmüyorsunuz. Hatta Adem ve Barış'ın yaptığı ev tamamlandı ama onu bile yayınlamadılar. Bizim ada hayatımızdan hiçbir şey göstermediler ki. Onlar ne istediyse siz onu izlediniz, diyerek konuşmasını noktaladı. Bakalım Bekgöz'ün bu sözlerinin ardından Acun Ilıcalı ve Acun Medya tarafından bir açıklama gelecek mi?